Mert az önce bana bir mesaj attı, bir paragraf mesajda duygularını iletmek istedi herhalde, bilmiyorum. Bunu da olarak birazdan mesajı sizinle paylaşacağım. Çünkü bence
İkidir camım kapanıyor çünkü biraz önce telefonum şarjı bitti. Şimdi de şöyle bir lamp ışığı açacağım. Şimdi de nasıl desem, ne diyeceğim bilmiyorum. Birazdan zaten çıkacağım. Yani size görüşürüz derim. Görüşürüz diyeceğim. Kapatacağım yani bir iki dakika sonra kapatacağım. Hazırlanıp çıkacağım. İnsanın bu kadar kişiyle akraba olması çok saçma. Haklı mıyım? Çünkü ikiniz bana inanmadınız. Gittiniz olaylardan yarım yamalak haberi olan bir kızın inandınız. Yani ben o gün sana anlatayım. Onun ima ettiği şey şu. Ben teyzemin adını taşıyorum aslında. Benim adım ismi normalde Allah rahmet eylesin Ayşe Mizgin. Ama ben teyzemin ismini kullanmıyorum çünkü teyzem öldü ve insana dalga geçerlerse falan benim Mizgin ismimle dalga geçsin. Yani gerçek ismimle değil. O yüzden öyle bir şey. O gün ertesi günde işte topluluğa attığım ertesi günde gittim. Teyzemin ölüm yıl dönümü olduğunu unutmuşuz. O gün de farkına vardığımızda kuzenim odasına çıktı tabii. Demin bahsettiğim Kübra'nın abisi odasına çıktı. Ben de onun yanındaydım. Çünkü Kübra'nın hiç annesinin öldüğüne haberi yok. Yani kısaca. Ben de o yüzden onun yanındaydım. Sordum işte. Sordum. Dedim Efe abi öyle. İki Efe abi bunu Kübra'ya anlatırım işte. O yüzden bütün gün yanındaydım. Yani ağlıyordu, yatırmaya çalıştım ama sonra da gittim sakinleştirici verdim. İşte o tür şeyler yaptım. Bütün gün o yüzden yanındaydım. Yani hiç kimse aşk falan sanmasın. Ve o Deniz'in abisi 23 yaşındaki adam evli. Yakında çocuk bekliyor zaten. Ben ona aşıkmışım. Yani bu yalan hiç doğru değil. Namusuma laf ediliyor zaten. Yani benim sevdiğim bir kişi var. O da Mehmet zaten. Sen Deniz'e bana güvenmediniz, inanmadınız.
Gittiniz Asya'nın yarım yamalak olan şeylerine inandınız zaten. Hem sen hem Deniz. Ben ikinize de kanıtları teke tek attım. Yağmur da biliyor. Yağmur da hatta mesajları da gördü. Yağmur her şeyi benimle birlikte yaşadı. Hatta Yağmur bana psikolog falan önerdi. Yani o çocuğu götürmek için yani tavsiyeler verdi. Siz o gün bana inanmadığınız gün. Hayır. Asya'nın bütün ima ettiği şeyleri ben cevaplıyorum sana. Asya'nın bütün ima ettiği şeyleri cevaplıyorum. İşte yalancıymışım işte filan filan. Böyle bir şey de var. Mehmet'in o şakası yüzünden bu hale geldik biz. Ben inanmamak değil. Ben onun için gittim bilek ben kendimi öldürmeye çalıştım yani. Yani normal bir şey değil zaten. E, Mehmet'in yaptığı şaka zaten normal değil. Mehmet'in yaptığı şaka normal olsa derdim tamam. Ama şakası normal değil. 2 gün önce de zaten ondan 2 gün önce bayramın ikinci günü cumartesiydi. O şakanın aynısını zaten bana yaptı. Sonra pazartesi günü gene aynı şaka yaptı. Ben inanamadım artık yani böyle okuldayım, son dersteyim, hemen geliyorsunuz. Yani Mehmet'e zarar, kendim için Mehmet'e. Evet ya. O senin dün bana darıldığın olay şu Elif'le ilgili olan olay. Ben sana ben komiklik olsun diye yaptım. Ben şaka mahiyetinde yaptım. Elif de biliyor şaka mahiyetinde yaptığımı. Ben dedim, sen onu kendi şey yaptın. Benim hiç bu olaydan hiçbir alakam yok. Ben de ortalığı birazcık güldürmek için yaptım ama sen bana darılıp gittin. 10 dakika sonra Kübra sana yazdı. Ne yazdıysa bilmiyorum. Silmiş. Bende görünmüyor. Bende silinmiş. Ee, Kübra'ya sordum. Kübra dedim İzgin abla sen onu yapıyordun zaten. Ben dedim hayır, ben resim çiziyordum. Resmi keseceğim. Folyo yapıştıracağım. Böyle kat kalsın diye ama işte bilmiyorum. Siz bana Kübra'nın neresine inandıysanız bilmiyorum. Sen o ben sana sonra anlattım, Kübra yalan attı. Çünkü ben Mehmet için yapmadım onu. Evet, iki avucumu iki avucum diye dememiş. Bir avucumda şöyle diyelim bunu, bu neymiş, parfüm zaten. Ama bunu bıçak olarak sayarım. Bu da bıçağın ağzı yani kestiğimiz yer. Avucumda böyle sıkıyormuşum sinirden. Hmm.
Avucumu öyle bir şey sıkıyormuşum. Ben farkında değilim. Sinirde müzik dinliyorum. Resim çizmişim. Resimlerimin kenarına çıkacağım. Bıçağı da kenarını kesmek için kullanıyorum. Bıçak avucumun içinde. Yani bıçağın ters tarafında tutuyormuşum. Kübra geldi, müziğin olsa elimi kesiyorsun işte. Avucumun şey olduğunu, çiziği, böyle çizik gibi tarzı bir şey olduğunu fark etmedim. Acımadı zaten yani böyle hani hemen bir tırnaklarınız uzun olunca böyle beyaz şey kaşırsınız, beyaz şeyler çıkar ya. Öyle bir şey olmuş ortada. Yani Kübra onu demek istedi. Ben kendi canıma kastetmedim zaten. Zaten konu dünkü bütün gün konu ağladım yani bütün gün senin gözünün önünde de ağladım. Yani senin ima ettiği şeyleri de dinlemem bile hataydı yani. Yağmur geldi dün, beni o kadar teselli etti ki. Değil mi? Dün ağlıyordum gözünün önünde. Dün ağlıyordum gözünün önünde. Sen beni güldürmeye çalıştın. Ben ağlıyorum. Ben dedim yapamayacağım. Ama yapamadım. Birkaç defa denedim zaten. Çok çok kez denedim. Ama birkaç defa denedim. Çok kez denedim. Ama başaramadım. Denemek istemiyorum zaten. Yağmur. Evet, gülmedim. Gülmedim çünkü gel ben ağladığımda gülmem. Yine güldürmeye çalışanlar bile gülmem. Sakinleştiğimde duş almıştım. Annem saçımı tarıyordu. Annem dedi biz insan kardeşini işte kardeş yani doğacak kardeşimle ilgili konuşuyorduk. Doğacak kardeşimle ilgili konuşuyorduk. O an aklıma dank etti yani. O an aklıma dank etti. Unutmuştum yani. Yani annemin benimle ilgilenmesi işte saçımı ördük işte. Bir an telefonumu elime aldım. Aklıma dank etti yani. O konu yüzünden ben herkesle aram bozuldu yani. Yani bir konu yüzünden herkesle aram bozuldu. Yani sizin olmadığı zaman da Yağmur vardı yanımda. Yalan yok. Yağmur vardı. Yağmur beni her gün teselli etmeye çalıştı. Yağmur, siz ikiniz benim abonelerim, benim YouTube'a verdiğim başarıyı bile söylemediniz. Yani demediniz yine hayırlı olsun işte o tür şeyler yapmanız. Evet ya, küçük güçlü bir kızım, evet. Evet ya. Tarafından Sevgilisi tarafından. Evet ya. Bir 1100 abone oldum, ondan sonra söyledim. Yağmur görür görmez hemen paylaştı. Çünkü niye? Yağmur. Siz ben ikinizi de ayırt etmem. Üçünüzü de ayırt etmem. Deniz'in de bana yardım ettiği çok şey var. Senin de yardım ettiğin çok şey. Ya, Yağmur da yardım ettiği çok şey var. Ama ikinizin ben ikinize de ihtiyacım ikinizi de yani ikinizin benim size ikinize ihtiyacım olduğu dönemde siz beni yarı bırakıp gittiniz. Yağmur vardı. Yağmur dün o kadar teselli etmeye çalıştı ki. Dedim İzgin sakın ağlama, değmez. Ben dedim kanka gerçekten sevdim. İşte o tür o zaman da ağlıyordum. Yağmur o kadar yardım etti ki. Ya ne sözü ya? Ne sözü? Siz sözün ben sözümde dursam bile durmuyorsunuz. Size en son biz ne yıllar böyle haftalar önce biz ne söz verdik? Hoş geldin İpek Aydın. Yıllar haftalar önce biz ne söz vermiştik? Sözü de söylüyorum. Biz asla hiç kimse bizim aramızı bozmasına izin vermeyecektik, değil mi? Tabii Deniz Hanım Asya'ya inandı. Sen de ikimizin arasında kaldın. Yani ben sana kanıtları attım, atmama rağmen. Yağmur hatta inan ben ikinize ihtiyacım olan dönemde bile ikiniz bana öl dediniz ya. İkiniz bana ölseydin dediniz. Ölseydin de kurtulsaydık senden. Deniz'le sen de o an o imaya getirdin. Yani benim ölmemi istiyorsunuz ki. Ama o imayı da getirdin Pelin. Ben günlerce size yalvardım barışalım diye. Günlerce yalvardım ben size. Ama artık yalvarmayacağım. Ne alaka? Ağlamayacağım zaten. Artık ağlamayacağım. Yani ben o kadar şey nasıl desem zaten ben dedim böyle böyle sen bana inanmadın zaten. Dedim. Burada hatta mesajlarınız bile var. Telefonumda her şeyi gösterebilirim. Her şeyi kanıtlayabilirim. Vermeyeceğim. Zaten istemiyor. Kız kabul etmedi. Kabul etmedi, zaten istemiyor. O yüzden vermeyeceğim. Ben dedim Pelin siz bana inanmadınız. Ben de dedim ki belki vermeyeceğim zaten sözler. Zaten ona o, At bakalım ne atacaksan. At bakalım. Bu arada arkadaşlar yani size söyleyeyim, şuradan haber veriyorum. 31 Mayıs yani ayın sonu kuzenime bir günlüğüne kanalımı vereceğim. Çünkü o gün ameliyata mı ameliyata öyle bir şey giriyormuşum. Yarın öyle 31 Mayıs'ta ameliyata giriyorum. O da size bütün bilgilerimi yetiştirecek. Bir de belki hastaneye giderken bir fotoğraf falan atarım. Postlarım. Zaten Yağmur bütün gün benimle olacak. Kaçıncı sınıf mıyım? Ortaokul 3. Yeni 7. sınıfım. Tamam vazgeçtim, dans etmiyorum. Yani o gün beni anlayan sadece Yağmur'du. Ben Allah'ımdan tek bir şey diledim. Yani ikinizle de barışmıyorsam da Mehmet'le barışmamı tek istiyorum. Tek onun işte düşmanlarım bile aynı şeyi dedi. Yani sınıfta o kadar düşmanım var ki. Dedim Deniz ve Pelin'e güvenmesin. Onlar seni yarı yolda bırakacaklar veya sana güvenmeyecekler diye. Ben de o kızları böyle dövdüm ki disiplinlik oldum. Okuldan atılacaktım. Ama dua etsinler, kuzenim orada öğretmendi. Zaten ben zaten onun yaptığı şey bir şey soracağım. Bu ciddi misin yani? Ben cevabımı yazdım sana. Çünkü bilmiyorum. Neymiş? Yapıştırıcıymış. Zaten bir şaka yüzünden yani onunla evet var. Yani YouTube ismimle Instagram ismim aynı. TikTok hesabımda iki hesap kullanıyorum. Birisinde yüzümü gösteriyorum. Birisi de Astor full Astor içerik. Bugün akşam nişandan sonra gelirsem Geç olmazsa bütün Instagram, TikTok şeylerimi atarım. Bilmiyorum. Arkadaşlar bu duvarı görmediniz zaten. Arkamı görmüş olabilirsiniz. Arkam dolu aslar. Çok teşekkür ederim ama güzel değilim yani. Yeminle güzel değilim. Birazdan şarjım bitiyor zaten. Şu tarafa da gösterip kapatacağım. Yani yüzümü göstermemi çok istediniz. O yüzden yüzümü göstereyim. Şu tarafa da gösterip kapatacağım ya. Şu tarafa bakar mısınız? En güzel tarafı. Ama herkes çok kıskanıyor. O taraf benim bütün dünyamın tarafı. Burnum yanıyor ya. Arkadaşlar şimdi söylüyorum, belki bir gelecek haftayı canlı açarım ya da yarın, bilmiyorum. Sonra 31 Mayıs'a kadar canlı açmam. Pelin'e mesaj attım, bakabilirsin. Gelecek hafta canlı açar mıyım bilmiyorum. Açmam büyük ihtimalle ama sonra da açacağım. 31 Mayıs'ta ameliyata gireceğim. Çarşamba, perşembe falan, perşembe günü tekrar burada olurum yani okula. Ailem okula gitmemi tavsiye etmiyor. Zaten ameliyat 2 saat sürecek bir ameliyatmış. Burnumun içindeki sıvıyı alacaklarmış yani. Burnumu Neyse. Sana kurban olur insan ya. Yağmuşum, kurban olurum sana.
Birazdan zaten kapatacağım. Nişana gideceğim. Öyle çok şey ne yapacağım. Yani akşam bütün Instagram hesabımı, TikTok hesaplarımı atarım. Takip ederseniz sevinirim. Bir tane TikTok hesabımda kendi yüzümü gösteriyorum. Uzun zamandır oraya paylaşmamıştım. Paylaşırım. Öbür Instagram hesabım, öbür TikTok hesabımda full Astor içerik, yani Astor olsun, Atakan olsun. Ben Onur'dan sonra Atakan hayranıyım. Atakan hayranı eden kişi sağ olsun. Atakan hayranıyım. Zaten birazdan uykusuzluktan gebereceğim ama mecburen o nişana gideceğiz. Makyajımı tazeleyip çıkarım. Ve o deminki beyaz kuğu gibi elbisemi giyerim. Bilmiyorum, bu arada yemek iştahım da yok yani. Nasıl desem, annem benim bütün sevdiğim yemekleri yaptı. Ben de yardım ettim. Ama yok, yani ben yemedim. Biraz da kapatacağım zaten. Yani yarın açarım. Yarın açarım. Yarın ya da çarşamba günü açarım. Bilmiyorum. Haber veririm zaten.